Turizm sezonu açılıyor. Adrasan için burası can damarıdır. Aynı zamanda bu yol tarım merkezi Mavikent için de çok önemli bir yoldur. dokuz kilometre yol daha önce seksen beş seksen yedi yıllarında yapıldı ama yama yapılıyor, tutmuyor.
Araçlar altı vuruyor. Tekerlerin akış kesiyor. Bu yol düzen tutmadı. Bunun için bu yollar yapılması gerekir.
Antalya Büyükşehir Belediyesi özellikle kırsal bölgelerdeki yol çalışmalarına aralıksız devam ediyor. Bu kapsamda ekiplerimiz Kumluca'nın Yeşilköy Mahallesi'ni D dört yüz karayoluna bağlayan dokuz kilometrelik yolda düzenleme çalışması başlattı.
Müracaat ettik başkanımıza. O da dedi ki bu yola gidin bakın, ne gerekiyorsa yapılsın dedi. Allah razı olsun. Geldi ekipler baktılar. Bu yamayla kapanmayacak. Bunu kazıp yeniden yapalım dediler. Yola düzleme çalışması yapılıyor.
Muhittin Başkanımız hem çiftçisine hem turizmine sahip çıkıyor.
Başkanımızın bu yolu yapmasıyla köyümüzün ulaşımı sağlanacak.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.